Erzurum ili, Türkiye Cumhuriyeti'nin Karadeniz bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde yer alan bir ildir. İlin kuzeyinde Rize ve Artvin, kuzeydoğusunda Ardahan, batısında Bayburt ve Erzincan, doğusunda Kars ve Ağrı, güneyinde Bingöl ve Muş bulunmaktadır. Erzurum 11 bölümü Karadeniz bölgesindedir. Diğer bir bölümü ise Doğu Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Deniz seviyesinden 1959 metre yükseklikteki tek büyük yerleşim yeri olan Erzurum, yüksek bir yaylanın güneybatı bölümünde yer alır. Yerleşme alanı yer yer 2000 metreye kadar yükselen bir ova üzerinde bulunur. Bölge kuzeyde Dumlu, güneyde Palandöken dağları ile çevrilmiştir. Buradan geçen İpek Yolu ve verimli ovaları, bölgenin tarih boyunca yerleşme alanı olarak seçilmesinde önemli rol oynamıştır. Bu arada yer yer şiddetli depremlere maruz kalan şehir ve çevresi önemli ölçüde zarar görmüştür. Türkiye'nin yüzölçüm olarak 4. nüfus ve kentleşme bakımından 14. büyük kenti olan Erzurum, büyükşehir statüsüne kavuştuktan sonra merkez ilçe 2008 yılında 5747 sayılı kanun ile Palandöken, Aziziye ve Yakutiye olmak üzere 3 ilçeye ayrılmış. Yine aynı kanun ile daha önce ilçe olan Ilıca'nın ismi Aziziye olarak değiştirilmiştir. Turizm yönünden Yakutiye Medresesi, Ulu Camii, Üç Kümbetler, Hatuniye Medresesi, Çifte Minareli Medrese, Erzurum Kalesi ve Saat Kulesi, Aziziye ve Mecidiye Tabyaları, Taşhan, Öşvan Kilisesi, Atatürk Evi Müzesi, Erzurum Kongresi Binası, Tortum Şelalesi, Narman Peri Bacaları Erzurum'un en sembolik yerlerinden bazılarıdır. Yine termal turizmi açısından da şifalı sulara sahip, havalimanına 7 kilometre uzaklıkta bulunan Aziziye ilçesi, Ilıca Termal Tesis ve Kaplıcaları ile Pasinler ilçesinde bulunan termal tesis ve kaplıcaları görülmeye değer yerlerin başında gelmektedir. Erzurum'da kış turizmi de oldukça gelişmiştir. Şehrin en önemli turizm kaynağı olan kayak tesisleri Erzurum Havalimanı'na 15, merkeze 3 kilometre uzaklıkta olan Palandöken Dağı'ndaki Palandöken kayak tesisleridir. Söz konusu tesisler 2011 yılında da Dünya Üniversite Oyunları'na ev sahipliği yapmıştır. Erzurum'un tarihine yolculuk. Doğal koşullarının ve coğrafya konumunun elverişliliği yanında, önemli uygarlık merkezlerine yakınlığı, Erzurum'un Anadolu'daki en eski yerleşim merkezlerinden biri olmasını sağladı. Bulunan bazı taş araçlar yöredeki yerleşimin geçmişini yontma taş çağına kadar götürmektedir. Anadolu'nun en eski devletlerinden biri olan Hititlerin sınırında yer alan bölge, pek çok savaşa ve istilaya sahne oldu. M. 3000'den sonra sırasıyla Huniler, Hayaşalar, Urartular, Asurlar, Kimmerler, İskitler, Medler ve Persler egemen olduğu bölgeyi M. 4. yüzyılda Makedonya Kralı İskender ele geçirdi. İskender'in ölümüyle Selökitler ve sonra da Roma İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğü bölgede, Romalılarla Partlar arasında kanlı savaşlar meydana geldi.
Roma'nın bölünmesiyle 395'te Bizans İmparatorluğu'nun payına düşen Erzurum, Bizanslılar ile Sasaniler arasında birkaç kez el değiştirdi. Karadeniz'in kuzeyinde kurulan Hun Devleti de bu bölgeyi 295-398 yılları arasında istila ederek Anadolu'ya ilk Türk girişini gerçekleştirdi. Bu dönemlerde Erzurum'un yerinde Karin adında bir şehir, Erzurum Ovası'nın batı bölümünde de Erzen adıyla başka bir şehir bulunurdu. Erzurum bölgesini Hunlardan geri alan Bizans İmparatoru II. Theodosius'in 408-450, doğudaki generali Anatolius, İran'dan gelecek saldırılara karşı 412 ve 415 yıllar arasında Karin'in bulunduğu bölgenin en stratejik yerine inşa ettirdi ve şehrin adını Theodosiopolis olarak değiştirdi. Hazreti Ömer zamanında 638'de İyasoğlu Ganem komutasındaki İslam ordusu Erzurum'u fethetti. Ancak Arapların şehre tam olarak yerleşmesi mümkün olmadı. Erzurum 949 yılına kadar Bizans İmparatorluğu ile Emevi ve Abbasilerden oluşan Müslüman Araplar arasında pek çok kez el değiştirdi. Müslüman Araplar 949 yılında Bizans İmparatorluğu ile yaptıkları savaşı kaybedince bölgedeki hakimiyetlerini de tamamen yitirdiler. Müslümanlar Theodosiopolis Halı şehri anlamına gelen Ekalikala'yı ismini verdiler. Edi. Yüzyılda nüfusu 200 bine yükselen Erzurum, o dönemde dünyanın en büyük şehirlerinden biri konumundaydı. 1048'de Doğu Anadolu bölgesini fethetmek üzere Bizans topraklarına giren Selçuklu Türkleri, Erzurum Ovası'nın batısındaki Erzen'i ele geçirdiler. Saldırılar sonucunda harap olmuş asıl Erzen'e Türkler, Kara Erzen ve zamanla Karaz adını verdiler. Yeni Erzen ise daha sonra Erzenjirum ve Erzurum ismine dönüştü. 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra Selçuklu Sultanı Alparslan'ın komutanlarından Ebul Kasım'ın, Bizanslıları yenerek Erzurum'u fethetmesiyle şehir tekrar Müslümanların hakimiyetine geçti. Erzurum ve civarında kurulan Saltuklular, Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği özelliğini taşımaktadır. Saltukluların başkenti olan Erzurum, bu tarihten itibaren Anadolu Selçuklularına bağlandı. 1242'de Moğolların eline geçen bölge, 1335 yılına kadar İlhanlı egemenliği altında kaldı. İlhanlılar dağılınca Erzurum ve çevresi Eretna Türk Beyliği'ne geçti. 14. Yüzyıl sonlarında Karakoyunlular ve sonra Timur, Erzurum'u ele geçirdi. 15. Yüzyıl ortalarında Akkoyunlular, 1502'de Safevi Hanedanlığı'nın kurucusu Şah İsmail tarafından ele geçirilen şehir, bu dönemde oldukça geriledi. 1514'te Yavuz Sultan Selim Erzurum'u fethetti. Ancak Safeviler Erzurum'u geri alınca, Kanuni Sultan Süleyman Erzurum'u kesin olarak Osmanlı topraklarına kattı.
Erzurum bu fetihten sonra Türk yurdu olarak günümüze geldi. Yüzyıllarca Türklerin yurdu olan Erzurum, 1877-1878 ve son olarak Dünya Savaşı'nda 1916 Rus ordularının hedefi oldu. Osmanlı Devleti'nin Sarıkamış yenilgisinden sonra Ruslar Erzurum'a girdiler, 16 Şubat 1916. Ancak Türk ordusu, Brest-Litovsk Antlaşması ile geri almayı başardı, 12 Mart 1918. Erzurum, Dünya Savaşı'nda işgal edilen Anadolu'nun kurtuluşu için başlatılan mücadelede de kritik rol oynadı. 3 Temmuz 1919'da Erzurum'a gelen Mustafa Kemal Atatürk, 23 Temmuz 1919'da Anadolu'nun değişik illerinden gelen 56 delege ile birlikte Erzurum Kongresi'ni düzenlemesiyle milli mücadelenin en ciddi adımı atıldı. Milli mücadelenin sonunda Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923 yılında kurulurken, Erzurum'da bu genç cumhuriyetin en önemli şehirlerinden biri olarak yerini aldı. Erzurum Kongresi. Erzurum Kongresi, 1. Dünya Savaşı'nı acımasız maddeleriyle tamamlayan Mondros Mütarekesi'nin 30 Ekim 1918 uygulanmaya başladığı tarihlere rastlamaktadır. Osmanlı İmparatorluğu'nun imzalamak zorunda kaldığı antlaşmanın 24. maddesinde, 5 ilde, vilayetçi sitte, karışıklık çıkması durumunda, bu illerin itilaf devletlerince işgal edilebileceği yer almaktaydı. Bu iller, Erzurum, Van, Bitlis, Elazığ, Diyarbakır ve Sivas, mütareke belgesinin İngilizce olan metninde Ermeni vilayetleri olarak ifade edilmişti. Bu durum, süregelen Ermeni tehlikesini tekrar gündeme getirdi. Doğu Anadolu halkı hak arayan sesini bütün dünyaya duyurmaya çalışıyordu. İstanbul'da Doğu İlleri Müdafaacı Hukuk Cemiyeti kuruldu. Ardından Erzurum'da bu cemiyetin bir şubesi açıldı ve 15 Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'nın 3 Mayıs 1919'da Erzurum'a gelmesiyle büyük bir destek ve güç kazandı. Mustafa Kemal Paşa, toplanacak Erzurum Kongresi'ne Cemiyet ve Kazım Karabekir Paşa tarafından davet edildi. 3 Temmuz 1919'da Erzurumluların coşkun sevgi gösterileri arasında Erzurum'a varan Mustafa Kemal Paşa, 9 Temmuz'da askerlikten de istifa ederek Atatürk Emisyonunun doğumunu gerçekleştirdi. Kongre, Erzurum ve Trabzon Müdafaacı Hukuk Cemiyetlerinin ortak girişimiyle 23 Temmuz 7 Ağustos 1919 tarihleri arasında 14 günde çalışmalarını tamamladı. Kongrenin ilk günü yapılan oylamada Mustafa Kemal Paşa Kongre Başkanı seçildi. Kongrede dünyanın çeşitli yerlerinde milli bağımsızlık uğruna yapılan mücadelelere dikkat çeken Mustafa Kemal bağımsız ve milli iradenin Anadolu'dan çıkacağını, bunun millete dayanması gerektiğini vurguladı. Erzurum Kongresi kararları şu şekilde özetlenebilir. 1. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, ayrılık kabul edilemez.
2. İşgal ve müdahaleler sonucu Osmanlı Devleti'nin dağılması halinde, millet tek vücut olarak yurdunu savunacaktır. 3. Vatanın bağımsızlığını korumaya İstanbul hükümetinin gücü yetmediği takdirde, geçici bir hükümet kurulacaktır. 4. Kuvaki milliyeyi etken ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. 5. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. 6. Manda ve himaye kabul edilemez. 7. Milli Meclis'in hemen toplanmasını ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesini sağlamak için çalışılacaktır. Kongrenin benimsediği hedefler, Türk milli mücadelesinin gerçekleştirmeye çalıştığı milli hedeflerdir. Hukuku milliye ilk olarak bu kongrede dile getirilmiştir. Kongre, temsil ettiği fikir ve prensipler ile sağladığı yetkiler bakımından milli mücadele hareketinin tarihi bir hareket ve çıkış noktasıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle, "Ey tarih, şüphesiz bu kongremizi ender ve büyük bir eser olarak kaydedecektir."